Merhaba sevgili arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Güneş Fal ve Tarot olarak sizlerleyim. Nasılsınız sevgili arkadaşlar? Umarım keyifler yerindedir. YouTube kanalıma abone olan herkes niyetime dahildir. Olmayanları da olmaya davet ediyorum. Yine TikTok ve Instagram'da da aynı kanal adı altında beni takip edebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Yine özel bakımlarınız için de ekranda gördüğünüz numaradan birebir bana ulaşabilirsiniz. Gerek kahve, gerek tarot, gerek yıldızname olarak e, gerek e, aklınızdaki kişiyi sorgulayabilir, negatiflerinizi sorgulayabilir, iş hayatınızı sorgulayabilirsiniz. E, yine bu arada da Anneler Günü'nü e, kutluyorum. Sevgili anneler, anne olmak isteyenler, Anneler Gününüz kutlu olsun. Nice nice e, mutlu yıllarınız olsun yavrucaklarınızla. Evet, şimdi de kolektifimize Koç burcumla devam edeceğiz. Kendi koç, yükseleni koç burçlar. Hadi bakalım, öncelikle iş hayatında e, yıldızınız yüksek mi, tılsımınız yüksek mi? Hep birlikte ona bir bakalım. Sonrasında aşk hayatıyla devam edeceğiz. Haydi bakalım. Evet, bu hafta içerisinde neşe ve uyum sizi buluyor sevgili Koç burcu. Güzel zemin çıkacak karşınıza, güzel zemin imkanları çıkacak, fırsatları değerlendirebilirsiniz. Kendinizi savunmaya geçeceğiniz bir dönemde olabilir. Ee, karşı tarafa karşı bir muhakeme süreci olabilir. Ee, muhakemeden kastım gerçek bir muhakeme olabilir. Veyahut e, aklınızda olan bir muhakemeye girebilirsiniz. Ee, bir de bir konuda sabırsızlık yaşayacaksınız. Sabırsızlığınızın sonunda evet, başarı sizi, bu hafta başarılı döneme gireceksiniz. Başarılı bir hafta geçireceksiniz sevgili kolektifim. Burada da e, size şans iki sayısını vermiş. İki tılsımıyla hareket edeceksiniz. İki sizin şanslı ve uğurlu sayınız olacak. E, bu konuda iki ile alakalı iki, iki rakamlı, yani çift rakamlar kullanmayı tercih edin lütfen. E, şans oyunları oynarken iki rakamını, tercih yaparken iki rakamını, yani çiftli rakamları seçebilirsiniz sevgili kolektifim. Bir de evren sizi hangi konuda destekliyor bir bakalım.
Evet, bir konu hakkında kararsız kaldıysanız ee, cevaplar şu an için bu gidişata karşı, kafanızdaki soru işaretine karşı hayır diyor. Evet, olumsuz bir titreşim var. Kafanızdaki soru işaretiyle alakalı, yapacağınız bir işle alakalı ya da vereceğiniz bir kararla alakalı bu hafta bekleyin diyor. Yani ciddi bir karar alacaksanız kesinlikle bu hafta evren sizi desteklemiyor. Bir adım geri atın ve ilerlemek için gerekli adımları planlayarak yapın. Yani muhakemeye alın kendinizi. Burada da zaten ilk kartta da çıkmıştı muhakeme. Ee, dinamiklerin değişmesi, fikrinizin değişmesi söz konusu olabilir. Pişmanlık yaşayabilirsiniz. Bu konuda da ne diyor? Bu hafta bekleyin. Bu hafta vereceğiniz önemli kararları vermeyin. Sadece beklemeye alın. İyi düşünün, planınızı güzel yapın diyor sevgili koçlar. <clears throat> Kendi koç, yükseleni koçlar. Şimdi de aşk hayatında neler oluyor? Öncelikle aklınızdaki kişinin dinamiğine bakalım. Evet, aklınızdaki kişi şu an e, ilişkinizle alakalı bir kararsızlık içerisinde, karar vermekte zorlanıyor olabilir. İkilemlerde kalabilir, verdiği kararlardan kolay cayma olabilir ve e, kesinlikle şu an dengesiz bir tutum var. E, belki ilişkiden alışıl, alışılanı istememek ya da ilişkinin içindeki bir alışkanlıktan vazgeçmek isteyebilir. Ama e, bu konuda ilişkinizde bir tutarsızlık, bir kararsızlık var. Eski sizi istiyor olabilir, eski sizle birlikte olan anılarını hatırlayabilir, e, mutluluk dolu özlemler çekebilir. E, onun da ilişkinizin dinamiğinin bozulduğundan kaynaklı olabilir. Size karşı bir e, yanlış olduysa ya da sizin kabul etmediğiniz bir durum olduysa sizden bir bağışlanma e, dileyebilir vazgeçtikten sonrasında. O yüzden dikkatli olun, zaten dengesiz bir tutum diyor. Pişmanlık ve üzüntüyle tekrar e, bir mahcubiyetle karşınıza duygu karmasıyla gelebilir. Geçmişteki davranışlarından veya eylemlerinden pişman olarak da gelecek. Başta e, bu hafta içerisinde dediğim gibi kararsız, vazgeçmek gibi tutumlar içerisine girebilir. Ama sonrasından tekrar pişmanlık e, olacağına inanılan ve istenilen bir niyet, şanslı zamanlama, umut vaat eden bir durum. Yani ilişkiyi önce koparmak isteyecek, sonrasında da tekrar e, dönmek için de bir çaba içine girecek sevgili kolektifim. Pekala, bu konuda sizin tutumunuz ne olacak? Bakalım ne yapmanız gerekiyor?
Evet. <clears throat> Evet, sizi yanlış anlamış sanırım. Siz yanlış anlaşıldığınızı ya da kendinizi ifade et, edemediğinizi görüyorum. Ee, bir konuda zor duruma düşmüşsünüz ama ona karşı pozitif duygular e, ve aşk e, hissediyorsunuz. Kalbiniz onun için atıyor sevgili kolektifim. Ama onun verdiği karara da sizin vereceğiniz tepki de tamam ayrılmak istiyorsan ayrılabiliriz. Ee, beni istemeyeni zorla tutacak halim yok diyeceksiniz. Ee, si, yaptığınız işten e, ve bu ayrılıktan bir, bir dönem e, keyif alacaksınız. Çünkü ona karşı bir ders verme çabasında olabilirsiniz. E, şans bu yönde sizden yana olacak. Dediğim gibi o pişmanlık içinde zaten geri gelecek. E, sizde tutarlılık var, onda tutarsızlık var. Eğer bir karar veriliyorsa karşıya saygı duyarım. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Sevgi de olsa buradan vazgeçmek e, zorundayım diyeceksiniz. Güç toplamanız lazım, sorumluluklarınızı almanız lazım. Bu konuda sorumluluk almanız lazım. E, ve bu konudan da kesinlikle ders çıkarmanız gerektiğini, yani bunda da bir hayır vardır mutlaka diyerek e, biraz kabuğunuza çekilmeniz lazım. Ondan gelecek adımları beklemek için sevgili kolektifim. O yüzden de e, burada size nedamet, sabır çıkıyor ama aklınızdaki kişi kesinlikle gitgelleri yaşayan bir dönemde olduğu için e, sizin burada sadece zamana bırakmanız lazım. Eğer ayrılmak istiyorsanız o ayrılık kararına saygı duyup beklemeye almanız lazım. Pekala, şimdi kehanet kartımla da şöyle bu ilişkinin üzerinde gidişat ne olur, negatif var mı buna bakalım. Hayır, kutlamalar, doğum günü, düğün, seni sevindirecek bir olay gerçekleşecek sevgili koç. Tamam mı bu dönemde? Evet, kesinlikle ilişkinizin üzerinde bakın halsizlik, tembellik, intikamla beslenmek, etrafındaki ilişkiye negatif enerji yayan bir kişi. Ee, yani şimdi şöyle dışarıdan gelen bir negatif almışsınız, tamam mı? Hem siz kendi üzerinize hem de partnerinizin üzerinde olduğu için sizden giden enerji ona da yansıdığı için o tutarsız tutumları o da sergileyebilir. Çünkü üzerinizde bir blokaj, bir negatif enerji gelmiş. Ee, bir de dedikoduya maruz kalmış bu ilişki, tamam mı? Bir dedikoduyla karşılaşabilirsiniz. Bu dedikodudan kaynaklı da ilişkiniz e, <coughs> sarsılabilir sevgili kolektifim.
Evet, kesinlikle yalan ve kurnazlık var. Yani birileri tarafından yapılan bir dedikodudan kaynaklı bir yalanla karşılaşacaksınız. Bir kurnazlık peşinde olan biriyle arkandan iş çeviren yakındaki düşmanın. Tamam mı? Yakındaki, senin yakınındaki insan önce sana blokaj, nazar, negatif göndermiş e, ve bu ilişkinize de yansımış. Bunun ardından da bu negatifin etkisiyle bir dedikoduya maruz kalmışsınız. İlişkinde ve etrafında da kalabilirsin bu blokaja, tamam mı? Dedikoduya ve bunu yapan da senin kendi çevrenden yakın arkadaşlarından birisi. Yoksa diyor ki karşındaki kişi asil erkek, koruyup kollayan, babacan tavırlar güçlü. Yani karşınızdaki e, şu anki baktığımın karşısındaki bir erkekse, tamam mı? Aklınızdaki kişi erkekse bunun e, kesinlikle babacan aslında iyi bir insan, kötü bir insan olmadığını, babacan tabii güçlü bir kişilik olduğunu söylüyor. Her zaman senin yanında olacak. Yani bu ilişki neye gidecek? Bu hafta dediğim gibi sıkıntı yaşayabilirsiniz. E, ilişkiniz de o blokajı atlattıktan sonrasında yine pişmanlıkla tekrar size gelecek. Bu konuda ne yapmanız gerekiyor? Metanetli olmanız gerekiyor ve iyi arkadaş çevrenize dikkat etmeniz gerekiyor. Evet sevgili koçlar. Elimden geldiği kadar, dilimin döndüğü kadar Koç burcunu anlatmaya çalıştım. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın.